E hadi çekiyorum bak. Beğendin mi motoru?
Evet.
Aa güzel. Bu motor kimin motoru?
Senin abi.
Benim değil mi? E sen YouTube'a çıkmak istiyor musun?
Ha?
YouTube'a çıkmak istiyor musun?
Senin abi.
O zaman YouTube'a çık- çıkaracağım sizi.
Ben bakacağım.
Kaç kaça gidiyorsunuz?
Üç.
Ha?
Üç. Üç A.
Üçe mi? O da mı üç?
Evet. Ha? İyi abi.
O da mı üç? İyi hadi güzel.
Abi direksiyon çok. Hayır.
Baya yakıştı motor sana ha.
Sanki. Baba baba baba. Anne. Evet. Hemen Ebre'ye ve organize baba. Ana bu düşerse.
E hadi şu motorları çekeyim dur.
Hop.
İyi hadi seni çekeyim.
Hadi gidelim.
Hadi çok bindiniz ama ha. Şş.
Abi bu düşerse ne yapacağız?
Ha?
Nasıl ya? Düşerse ne yapacağız?
YouTube'a açacağım.
E düşersek annemiz kızar.
Ha?
Annemiz kızar düşerse.
Kim düşerse?
Bu.
Düş Aa düşmeyeceksiniz canım. Düşmezsin. Motor düşmez.
Kaç, kaç basıyor? elli basıyor. Abi buna binebilir miyim?
Ha? Ona binmeyin ya. Benim motora binin. Sırayla binin. Hadi siz inin artık yeter. Beyaz da onlar binsin.
Hadi gel inelim.
Hadi siz inin. Beyaz da onlar binsin bak.
Bap bap bap.
Hadi binin. Sırayla binin.
Hadi yürü lan. Bende para var.
Hadi sen de bin.
Abi ben ilk önce koy onları hazırı. Gel binebiliyorsun. Evet bir şey diyeceğim. Hasan tutuldu. Gel gel. Hasan'a sarı kart.
Hoppa. İleri yapma düşersin.
Gel gel.
Gel böyle gel.
Sen
En iyisine bindirelim değil mi? En iyisi, en güzeli. Buradaki en iyi motordur. En iyisi, birinci sınıf. Tam senlik.
Abi
Fotoğraf çek.
He.
binme paralı.
Yok.
Biz de binebilir miyiz?
Para almıyoruz, bedava. Hadi biraz siz inin, biraz da bak onlar binsin. Hadi. Hadi biraz da siz binin. Hadi binin bakalım. Binmeye para almıyoruz.
En güzeline bindir lütfen. Buna da mı binecek?
Aa, ona binmeyin sakın ha. O yan ayakta düşer. Aa, ona binmeyin. Buna binin.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Anahtarı yok.
Buna binersiniz. Bak şimdi onlar insin.
Sahipleri gelsin,
E o sırayla. Şimdi siz inin, onlar binsin.
Motorun sahibi gelsin, Mesut amcan gelsin, Mesut amcan bindirsin seni. Anlaştık mı?
Biraz da onlar binsin. Hadi inin. Arkadaşlarım binsin.
Anahtar geldiğinde söz veriyorum.
İyi hadi binin. Binin.
Bir tanesine binecek. Hangisini istiyorsun? Bunun sahibi gelmedi. Birazdan söyleyeceğim. Gelsinler o zaman diyor. Bunun sahibi kim? Bunun sahibi kim? Adını bilmiyorum. Yani biliyorumdur da kim olduğunu bilmiyorum.
Hadi biraz da inin, onlar binsin.
Abi ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Çelik Ali abi. Kimin motor?
O bizim İngilizce hocasının. Ha o bizim arkadaşın ya.
O da bilmiyor. Bilmiyor.
Binsin. Binsin, binsin.
He?
Binsin, bir şey olmaz.
Sadık bence yeterli motor.
Birazdan gelecek sahibi. Yok, çalıştıracağız yani.
Benim motora binsin. Fark etmez. Öbürleri yan ayakta da düşer onlar, ondan demiyorum. Hadi sırayla bineceğiz. Biraz da siz inin, diğer arkadaşınız binsin. Hadi. Biraz da arkadaşlarım binsin.
Sadık.
Sırayla binsin. Hı.
Anahtarı yok.
Sadık. Hadi biraz gel beden dersini yapalım.
Tamam o zaman sen ders yap, bunlar çalıştığı zaman.
El sallayın.
Tamam mı?
Hadi öyle yapalım. Dersten sonra gel. Sahibi gelince gelecek.
Hadi biraz da arkadaşlarınız binsin. Metropolis.
Öğretmenin biliyor mu? Öğretmenin yüzmeyelim hadi. Benim için fark etmiyor. Aslında ben zaten sıkıntı yok.
Sadık. Sadık hala buradasın, gitmedin. Nereye gittin?
Hadi sırayla binin. Sıra kimde? Aa, e hadi sen bin tamam. Ha geliyorlar. Motor bizimkiler geliyor. Tabii binin binin.
Bak sahipleri geliyor.
Hadi biraz da bak. Aa, gaz koluna oynama bak. Gaz koluna oynama.
Çocuklar. Bak oturulması izin veriyorlar ama kurcalamayın, tamam mı üstündeki?
Kurcalamayın tabii. Hadi biraz da arkadaşları binsin.
Her yeri kurcalamış ama bozmadım herhalde.
Bazı bir daha yapsın.
Hocam ne haber hocam?
Esat Hoca, bu yakışıklı binebilir miyim ben?
En çok senin motora binmek istediler, bindirmedim yalnız. Benim motor serbest. Binin bakalım.
Şimdi benim araba diyor motoru geçer mi diyor. Ben geçer dedim ama.
<laughs> Sadık geçer bence.
Hadi arka, biraz da arkadaşlarım binsin.
Onlarla pedallarını şey yapmayın.
Bu motorun sahibi Esat amca.
Çocuklar gaz kolunu çevirmeyin. Bak izin al. Sor.
Ben bayağı para kazandım. Senin çocuğun bir diyor,
Bak şu baştakine bin.
beş lira.
Onlara bak, binemezsin.
parayla bin, bindiriyorsun diyor çocuk.
Bak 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 şuraya gir orada. Evet.
<laughs>
Tamam onu da bekliyorum. Ama bak ben sana diyorum Sadık.
Abi o gürültüye bak.
Buradaki en iyi motor bu.
Anam, anam pardon.
Tamam mı? İçlerindeki en iyisi bu.
Hadi biraz da arkadaşlarım binsin. Ha? Efendim? İyi hadi binin binin.
Eğer buraya ben koymazsam bu motor çalışır. Anahtar var. Açtığın yer.
Şurada alabilirsin. Biniyor çocuklar ama. Şurada bak, şurada da binemiyor.
Ha, geldi bizim şeyler. Başkan falan geldi. Hadi çabuk binin. Çabuk çabuk. Gidiyoruz. Binin. Çabuk binin.
Ver. Sadık buraya bak. Bak bakayım Sadık. Vay.
Vay B M W.
Çocuklar tamam. Biraz sakin.
<laughs>
Teşekkür ettiniz mi? Tamam. Afiyet olsun. Göstermek istiyorum. Şöyle yap. Kim? Kim kapıyor sıramı? Ya ne sıramı kapıyor yavrum? Şeyde sıramı kapıyor, onu anlamadım. Ya Muhammed siz niye böyle bir şey şikayet etmeden yapıyorsunuz? Tamam git oraya, geliyorum Muhammed. Geliyorum. Şimdi geliyorum.
Hadi biraz da arkadaşım binsin bak.
Ulan bozacaksınız, bozacaksınız.
Hadi artık inin. Gidiyoruz. Hadi çabuk ama. Çabuk.